Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dream League Soccer Online Dünya Mücadelesi Turnuvası ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dünya Mücadelesi Turnuvası'nda online maçlar yapacağız. Öncelikle videoya geçmeden önce bu videoya tam tamına 800 like bekliyorum. Arkadaşlar hafta sonu ve hafta sonuna özel güzel bir destek olursa gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aynı zamanda size bir sorum olacaktır. Sizce şampiyonluk ipini bu sezon kim göğüsleyecek? Herkes kendi takımını destekleyebilir, objektif alabilir. Bu tamamen size kalmış. Sizce ligi kim şampiyon tamamlayacak? Yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda arkadaşlar vlog videomu izlemek istiyorsanız açıklama kısmına bırakıyorum linkini. Aynı zamanda diğer kanallarımı ve önerdiğim kanalları da açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Onlara da abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Daha pratik yolunu da söyleyeyim. Benim profilime tıklıyorsunuz. Orada abonelikler var. O abonelikleri bir saniye içinde abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar dünya mücadelesinde ilk maçımızı kaybettik pingden ötürü. Umarım bu sefer ping sorunu yaşamam. Herkes diyor ki abi bahane uyduruyorsun. Arkadaşlar bahaneyle gerçekten hiçbir şekilde ilgisi yok. Eğer pinginiz yüksekse sizler galip gelme konusunda gerçekten sıkıntılar yaşıyorsunuz. Kolay bir rakip geldi. Umarım bu rakibe karşı istediğimiz sonucu elde edebiliriz. Ayaz Game Theory YouTube olarak ses müzik olarak koyacağım ama umarım bunu da başarmışımdır. Saul. Coutinho. Aslında bir şey sıkıntısı var arkadaşlar. FPS sorunu var online turnuvada. Kale bomboş. Başarabilecek miyiz? Çok kısa ses versem mi bilemedim ya. Hadi verelim.
The defender regains possession.
Gol yiyeceğimi zannetmiyorum bu rakibe karşı ama belli olmaz arkadaşlar. Yani bazen istediğim her şey olmuyor. Şimdi Mkhitaryan pasını aktardı. Alaba. Uuu, hataya bak. Virgil van Dijk, Lautaro Martinez. Ancak Van Dijk orada o kadar hızlı ki. Trent Alexander-Arnold pasını aktardı Coutinho'ya. Coutinho'dan Mbappe gol geldi. Hadi Messi. Hadi Messi. Bomboş. Cristiano Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo'cuğum bunu kaçırmaman gerekiyor bebeğim.
Oh, great save.
Şimdi arkadaşlar en az 2-3 maç yapmayı düşünüyorum ama bakalım. Şimdi Messi iyi ortalarsa gol de gelir. Ya bir şey diyeceğim. Arkadaşlar gerçekten ben bu kornerleri çok ama çok hatalı kullanıyorum. Bunu sürekli yaşıyorum. Ne yapacağına karar veremedim arkadaşlar. Rakip şu an bizle dalga geçer gibi bir şeyler yapıyor ama
He's headed the ball forward.
tabii top bizde. Messi çok güzel pas. Kylian Mbappe. Mbappe'den Ronaldo'ya ancak
Defender in possession.
Livton. Arkadaşlar çok güzel oynuyor bu arada. Ciddi söylüyorum. Ve yalnız orada senin gitmen çok da mümkün değil dostum. Çünkü benim de bildiğim bir şeyler var. Kylian Mbappe'ye bıraktı. Mbappe internet problemi. İnternet problemi. Sağ üstte gördünüz mü? Ciddi bir internet sıkıntısı yaşıyorum şu an.
Good link-up play.
Abicim ben anlamıyorum ki yani bunun temel sorunu ne? 16 megabit'e yükselttik interneti.
Played back.
16 megabit diyorum arkadaşlar. Yani çok çok iyi olması lazım ama galiba Merdan şu an video falan izliyor muhtemelen. Yani %99'luk bir ihtimal.
Now that was not much in it there at all.
Ya çok rahat geçmesi lazım bu maçın arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. O kadar rahat geçmesi lazım ki. Çünkü bu rakip benim gerçekten dengim değil.
It's Messi with the ball.
Messi çok da iyi oynadığını düşünmüyorum bu arada arkadaşlar. Tamamen şu an oyun stilimden kaynaklı sorunlar yaşıyorum açıkçası.
Well, the striker picks it up.
Aubameyang
The assistant's kept his flag down.
pasını aktardı Nesri.
He's onside.
İlk yarı bitti. Vallahi çok kötü bir oyunla bitti o da.
So we're only going to key points in that
Allah Allah. Neden böyle oynadım ilk yarı?
Let's have half-time Touches up some match play.
56'ya 44 ve 633.000 XP'm var. Yani rakibe göre hem avantajlıyım. Kadro kalitesi olarak hem XP olarak hem online kariyer olarak. Allan Saint-Maximin'i aldı ama
In the first half,
çok da tatminkar değilim açıkçası. Mangala.
and the team swap possession again.
Silva.
Mkhitaryan.
Mkhitaryan. Evet.
He's read that one absolutely perfectly.
Bomboş.
Oh, that's good work by the defence.
Abicim.
Onside.
Sinir oldum. Gerçekten şu an sinir olmuş durumdayım. Cristiano Ronaldo.
Back to the keeper.
Chiachazola. Ve mantıklı oyun oynuyor. Fark ettiniz mi? Yani kötü oynuyor dedim ama bence hiç de kötü oynamıyor. Hatta çok güzel oynuyor. Ronaldo değişikliğini yapacağım.
Time for a fresh pair of legs here then.
İşime yarar mı bilmiyorum ama
He's thrown it long.
Aubameyang. Yani Thiago Silva o kadar iyi bir yerde müdahale ettin ki.
That's a
Virgil van Dijk, hata yapmayın lütfen.
pass. All shoots.
Hata yapmayın lütfen.
That's off target.
Çok ilginç. Çok çok ilginç şu an.
Thought it had gone in, but let's see how close this was.
Yani <laughs> aşırı kötü oynuyorum.
The same amount of attempts on goal.
Rakibin kadro kalitesi o kadar düşük ki ona rağmen hiçbir karşılık veremiyor oluşum. İlk şutum gol.
Now, and he's
Yani ilk şutum gol. Şaka gibi.
the manager will be
Trent Alexander-Arnold değişikliği istiyor ama yapmayacağım. 1-0 üstünlük.
He'll do wonders for his
Çok zorlandım ya. Gerçekten çok zorlandım.
crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
Mangala. David Alaba çok rahat top bende. Saul Niguez. 2 bulacakmışım gibi hissediyorum. Çok iyi yere gönderdik ama pasta biraz geciktik. Mbappe.
Back to the goalkeeper.
Chiachazola hata yaparsın. Çok güzel. Mbappe yetişemedik.
Oh, determined challenge there.
Geç kaldık daha doğrusu, yetişemedik demek doğru olmaz da.
The attacker is in possession. And he stayed onside.
Virgil van Dijk bu top rahat bende. Çok rahat hem de.
Really well there.
Trent.
Messi.
Back to the keeper.
Chiachozola. Ne yapmayı düşünüyor? Coutinho, Eden Hazard. Eden Hazard. Bu arada bugün bir rakiple oynadım abi. Adam kanatlardan var ya, sanki bilgisayarla oynuyormuş gibi hissiyat verdi bana.
That's a rare
Çok değişikti ya, bu kadar seri olduğunu gerçekten ilk kez bir oyunda, hatta Dream League Soccer'da sanki PES oynuyormuş gibi seri çalımlar atıldığını gördüm.
start breaking.
Oo, Aubameyang golü yedik mi?
And there's the shot.
İnanılmaz, dakika 90 artı.
Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
Gerçekten çok kötüyüz şu an. Saint Maximin. Saint Maximin Allah'tan kötü yere kesti.
Aubameyang.
Abicim bir şey yapın artık.
And this ready to... Oh, that's
Sarı kart da <laughs> yani. Beni bu kadar aciz ve kötü oynarken gören kaç kişi var şu an için?
Alaba.
Alaba çok güzel yere gönderdi. Mbappe offside yoksa 2 gelecek. Offside yoksa 2 gelecek.
Just the keeper to beat Salah. Oh, nice finish there.
Kaçtı. Daha rahat oldu benim için ama üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Çok kötü oynadım ya. Bu kadar savruk bir futbol oynadım hatırlamıyorum. Şimdi burayı aldık. Gelelim nereye, nereye, nereye? De Bruyne değişikliği şart. Ramos, Thiago Silva değişikliği yapacağım şu an için. Ve Salah'ı aslında ters pozisyonda oynatmak da istemiyorum ama deneyelim ya bu maç. Bu maç deneyelim. Hadi bakalım. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Galibiyetlerimizi aldık. Şimdi gelen rakibi bilmiyorum. Dream FC şeklinde yazıyor dünya mücadelesinde. Zor bir rakip mi? Evet, zor bir rakip. 4-3-3 düzü oynayan bir rakip. Bu tarz rakiplere karşı daha önceden hiç oynadığımı hatırlamıyorum. 4-3 düzün normalini bile oynuyor. Sanki bana öyle geldi.
Cut it back inside.
Ya, tecrübeye bakar ya. Gerçekten oyun stilini eğer kurgulamışsa çok tehlikeli geldi. Çok tehlikeli geldi. Gol yiyebiliriz. Korner.
Corner kick now.
O kadar organize geldi ki hissettim.
Again. Now he's weighing up his options. He's trying to pick out the man in the box. He's headed the ball forward.
İlginç. Vallahi çok ilginç.
He quickly cleared the ball.
Gitmen lazım Ronaldo'cuğum. Mümkün değil.
Modric.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok tehlikeli oynuyor bu arada. Yani sistem falan dedik ama 4-3 düze karşı çok da zorlanacağımı düşünmüyordum açıkçası ama şu an pozisyonlar veriyoruz ya. Hadi bakalım neler bekleyecek bize.
Volleyed forward.
Ve oyunun tek hakimi offside. Net offside. Abicim net offside.
Just offside.
Farklı bir şey mi denesem bilmiyorum. 4-1-2-3. İkili ofansif orta saha olduğu için biraz orta alanın boş.
That's a rare poor pass from this He tried something special.
Çok güzel bir pas. Mbappe yakaladı. Şutunu attı. Korner. Güzel.
Going to be a corner.
Uzaktan şut deneyeceğim arkadaşlar ki kornerleri daha sık kullanabileyim.
To seeing that great save.
Çok güzel yere kestim bence. Bomboş Saul benim jokerim. Saul Niguez.
Headed goal.
Benim jokerim. Çok güzel bir kafa golü. Arkadaşlar Saul'u oynatmamın tek sebebi kornerlerde kafa toplarında çok iyi.
Look here.
Ve gerçekten iyi yükseliyor bu arada.
I wonder how that goal's going to... Not a good
Oo, kırmızı yemesek iyi. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Pas atacak muhtemelen arkadaşlar. Çünkü başka alternatifin olacağını düşünmüyorum. Yani pas atar derken uzun pas düşündüm ama yapmadı. Virgil van Dijk.
De Bruyne.
De Bruyne. Beni oradan çok zorlayacak ya bu çocuk. Bu çocuk beni oradan çok zorlayacak.
The moment, Neymar. And this finish.
Bu çocuk beni oradan çok zorlayacak. Yani oyun stili çok çok belli ya. Çocuğun oyun stili çok çok belli.
And it's now 1-1. It's anyone's game.
Yani ne yapacağı o kadar belli ki. Ama bir türlü de karşı koyamıyorum rakibe karşı. Aynısını denedik ama aynısı gerçekten sonuç vermedi. Ben de orta alandaki topu kapmam lazımdı.
Good ball.
Çok değişik bir oyun stiliyle oynuyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama.
That's not like him at all. Hoisted
Ronaldo yetiş be oğlum. Yetiş be oğlum.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Ederson. De Bruyne uzun oynayacak. Alaba.
Modric.
Oyun stili çok belli. Ama işte durduramıyorum. Ah Mbappe, oradan topu geçirebilsek var ya.
We're entering injury time.
Denemelerimiz hep kayıtsız kaldı. İlk yarı böyle biterse iyi. 1-1. Arkadaşlar çok zorlu rakipler geliyor. 68'e 32. Yani XP olarak kötüler ama kadro olarak fena değiller ve oyun stilleri çok çok iyi.
Chance to have a word with their players.
Mesela bu çocuğun oyun stili var ya, fena, çok fena hem de. Ve oyun uzun oynadığı için galiba çok denemiş bu taktik ki ben işe yaradığını düşünüyorum. Hata da çok yapmıyor. Yani mesela topu ayağında çok bekletmiyor. Bu da onun hata yapmasını engelliyor. Virgil van Dijk de bir şeyler deniyor ama bakalım. Gene uzun oynayacak muhtemelen James. Yani orta alanda hangi oyuncuyu gördüyse uzun oynamayı muhakkak deneyecek ki çocuğun zaten oyun stili bu. Yani ona da bir şey de demek istemiyorum açıkçası. Herkesin bir oyun stili var. Hata yapar mı? Yap. Ah yapmadı ki. Çocuk yapmıyor hata abi. Çocuk hiç hata yapmıyor hatta.
Alexander Arnold with
İşim çok zor bu çocuğa karşı. Galip gelirsem tamamen açıkçası şansa galip geleceğimi düşünüyorum ki çok güzel yere pas.
Messi with the ball.
Ancak oradaki sistemden kaynaklı oyuncusu sürekli barınıyor. Ve gerçekten ciddi söylüyorum, çocuğu çok yani kutluyorum ya.
Oh, determined. Oh, a very challenge.
Beni de oynatmıyor. Kendisi de yani fena oynamıyor bu arada, ciddi söylüyorum. Çocuk çok iyi. Hadi bu uzun toptan bir şeyler deneyelim diyecektim ama Luka Kanada mı oynayacak merak ediyorum ki çıktı. Bak koşu atan oyuncu o kadar iyi görüyor ki hata yapmasa golü atıyordu.
Good ball.
Mbappe'ye doğru çok güzel bir pas. Ah be Mbappe, hata. Yapma.
Level.
Ronaldo.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Right.
İnanılır gibi değil.
Rodriguez. Oh, wayward.
Salah bir şut. Top direkten döndü. İnanılır gibi değil. İki kere top direkten döndü. Oyuncu değişiklikleri yapacağım. Zor maç. Gerçekten çok zor maç. Ve zorlandığımı da hissediyorum açıkçası arkadaşlar. Şu maçta galip gelmeyi çok isterim ya. Ronaldo değişikliğini muhakkak yapacağım. İleri üçlüyü biraz daha güçlendirmek adına.
Changes from the manager. Can they impress out there?
Evet. Ya oyun stili uzun oynama lütfen.
Now De Bruyne.
Çok güzel. Harika pas Messi'ye doğru ancak. Çok hızlı, çok.
Picks it up.
Kale bomboş.
Aguero with the ball. And we're
Ah Messi bir türlü gelmedi.
finds his teammate.
Umarım golü yemem.
The fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
Umarım golü yemem. Kanattan çıktığı zaman oradaki oyuncu görmüyor. Kanattan çıktığı zaman oradaki oyuncu görmüyor. Şaka gibi ya. Yemin ederim şaka gibi.
That one again. Great
Abicim kanattan bir oyuncu gittiği zaman var ya, oradaki oyuncu hiçbir şekilde vermiyor cevap. Gerçekten diyecek hiçbir şey bulamıyorum. 90 artıda yıkıldık ya.
to me. He put in more than 100.
Ve ikinci mağlubiyetimizi yaşadık abi. Bu kupada galiba yerimiz yok. Galiba yerimiz yok ve 3 galibiyetim tek var şu an için. Harbiden şaka gibi. Bakalım bu seferki gelen rakip nasıl? Hadi be abi. Rakibin bağlantısı kesildi ve maç yok. Biz olsaydık arkadaşlar, eğer bize karşı bir şey olsaydı direkt bizi elerlerdi. Gerçekten diyorum, bunu direkt bizi elerlerdi. Şu an rakibi tekrardan bekleyeceğim ama arkadaşlar gerçekten çok üzüldüm ya. Hadi.
These two sides are sure to draw a big crowd, and it's no exception today.
Nasıl bir rakip geldi çok merak ettim.
And this is the selection.
Gene güçlü bir rakip. 4-4-2 oynuyor.
Here's Ronaldo.
Sadio Mane. Bak kanat oyunu oynayan bir rakip daha.
Oh, look at that showboating.
Çok zorlanacağız açık söyleyeyim.
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Yakaladık. Atarsın Mbappe.
Oh, it's a clear chance.
Atarsın Mbappe. Ya inanılmaz bir gol.
And it was
Gerçekten çok klas bir gol.
work was on his side.
Kylian Mbappe'den ve 1-0 öne geçtik. Gayet güzel.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Gayet güzel. En azından skoru erken safhada ele almak çok kıymetliydi.
We're back underway.
Kalecinin çıkması lazım. Kalecinin çıkması lazım.
Neymar.
That really was a great volley.
Çok ilginç. Çok geç kaldım. Kaleci çıkartmakla o kadar çok geç kaldım ki.
A chance to have a better look here.
Ve golü izlettiriyor ya. Peki.
And the players have finished celebrating and we're back underway.
<laughs> Sen o kadar şanslısın ki kardeşim.
Captain then.
Çok şanslısın.
And he stayed onside.
Harbi diyorum şanslısın. Top ayağına var ya yapışıyor çocuğun.
Oh, this could be costly. He could be punished for that mistake. Here's Mane. Here's Ronaldo.
Şimdi Neymar.
Good distribution.
Mbappe'ye doğru orta sahadan atar mıyız ya? Eğer hata yaparsa yapmadı.
It's Messi. It's Messi!
Yapar mı?
And the keeper really glad that wasn't on target.
Of be. Yani o kadar yaklaştık ki gole.
You've got to that.
En sevmediğim şey şu oyuncu çağırdıktan sonra var ya kanada doğru oynamaları. Yemin ederim nefret ediyorum.
And he's won it back for his team.
Offside.
The attacker, Mbappe, hits the upright.
Uy, offside yokmuş. Offside diye erken vurdum.
Away by Piqué.
Neden düdüğü beklemiyorum ki abicim ya?
He's headed the ball forward.
Sanki bana bir şey kazandırtıracak.
And he's onside. Great. And there's the shot. Now that.
Sanki bana bir şey kazandırtıracak.
And he's found the back of the net. What a great goal. They're kicking off after that goal.
Gerçekten.
Will they change their approach to this match now?
Turnuvada suyumuzu resmen çıkarttılar.
The assistant's kept his flag, and he's one-on-one with the keeper.
2-2 bulduk.
His teammates swarm him, and rightly so.
Dakika 44, skor 2-2 Muhammed Salah.
Great stuff.
Bakalım. Bakalım bu sonuç bizi nereye kavuşturacak?
We're only going to have 1 minute of stoppage time today, and it's anyone's bet which way this one will go now. We're entering injury time.
İlk yarının bitmesini bekleyeceğim tamamen.
Here's Mane.
Gene kanat oyunu. Kanat oyunlarından haz almadığımı belirtmiş idim. Çok güzel ancak Saul. Çok iyi. İlk yarı bitti.
Half time then.
İlk yarı Ayaz Game TR 2, Dream FC 2.
Much action in the second half.
Zor maç. 211 XP'ler benden düşük. Ama çocuklar çok iyi.
Well, the fans saw an entertaining first half with lots of goals. What will the second half be like?
Şimdi Virgil van Dijk pası.
Alba.
Alba. Çok iyi. Virgil van Dijk yetişmesi lazım. De Bruyne.
Oh, defending. Salah.
Çok güzel yere. Yetişirsin be Ronaldo. Çok sakin ya.
Cancelo.
Çocuk gerçekten çok sakin. Oynadığım en zor maçları oynuyorum Dream League turnuvasında.
Volleyed on. It's Ronaldo.
De Bruyne.
Mbappe.
Ronaldo çok güzel yere gönderdik.
Tight game. Can they create something with this attack?
Ancak benden daha iyi bir şey var ki o da çocuğun defansı.
Here's Mane.
Mane. Pjanic. Messi.
Striker's ball.
Çok güzel yere. Offside var mı? Bakıyorum.
Well, that's good work by the defence.
Offside. Net offside.
Just offside.
Dikkat ettim zaten. Virgil van Dijk.
Mbappe.
Ronaldo'ya doğru gene uzun. Gene kaleciye dönecek. Cancelo. Muhtemelen döneceği ilk yer o zaten.
Finds his teammate.
Gol de yemek istemiyor ve bir gol atıp açıkçası üzerine de yatacakmış gibi duruyor. Alaba. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Ramos.
Oh, well intercepted. It's a tight game here.
Saul.
This could be a chance for the opposition.
Ronaldo ile uzaktan mı deneyecek? Harry Kane. O kadar rahat oynadı ki içeriye doğru.
What's an opening here? That's a dangerous area to lose.
İnanılmaz.
And now Dybala.
İnanılmaz.
I'm not sure about that.
İnanılmaz pozisyonlar harcıyor. Dakika 83. Ve arkadaşlar hiç ama hiç geri adım atmadı çocuk ya.
Keeper putting behind that. Here's Ronaldo. Van Dijk with a
Yemin ederim böyle bir şey yok. Çok güzel. Hadi Mbappe. Hadi Mbappe. <laughs> Gene yok bir şey.
the defender now. And we're entering stoppage time now.
Ramos.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Arkadaşlar yani turnuvalar bitti.
Captain performance today.
Yani ondan sonra ne yaparım, oynar mıyım bilmiyorum ama galiba biz bu turnuvalarda çok iş yapamayacağız.
Manager wants him.
Oynadığım en zor maçlardı. En zor maçlardı. Turnuvanın en zor maçları ama gene de bir şeyler denedik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.